Asiviral yüzde beş krem on gram, etken maddesi yüzde beş asiklovir olan, uçuk tedavisinde kullanılan bir antiviral kremdir. Nedir, ne işe yarar ve ne için kullanılır? Asiklovir, herpes simplex, H S V virüslerine karşı oldukça etkili bir antiviral ilaçtır. Krem formu, özellikle ciltte oluşan herpes virüsü enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Asiviral yüzde beş kremin kullanıldığı başlıca durumlar şunlardır. Herpes labialis, dudak uçuğu, dudak çevresinde oluşan ağrılı, kaşıntılı ve sulu kabarcıklarla karakterize olan uçukların tedavisinde kullanılır. Virüsün çoğalmasını engelleyerek uçuğun iyileşme sürecini hızlandırır ve belirtileri hafifletir. Genital herpes, ilk kez ortaya çıkan veya tekrarlayan genital herpes enfeksiyonlarında, enfeksiyonun yayıldığı deri bölgelerinin tedavisinde kullanılır. Zona ve su çiçeği, asiklovir etken maddesi, oral tablet formunda zona, herpes zoster ve su çiçeği tedavisinde de kullanılır. Ancak krem formu, genellikle sadece deri üzerindeki lezyonlar için etkilidir. Kremin en etkili olması için uçuk belirtileri, karıncalanma, kaşıntı veya kızarıklık ortaya çıkar çıkmaz kullanıma başlanması önerilir. Bu, kabarcıkların oluşumunu engelleyebilir veya şiddetini azaltabilir. Yan etkileri nelerdir? Asiviral yüzde beş kremin yan etkileri genellikle hafiftir ve lokaldir. Herhangi bir yan etkiyle karşılaşıldığında ilacın kullanımı kesilmeli ve doktora danışılmalıdır. Yaygın yan etkiler: uygulama yerinde geçici yanma veya batma hissi, ciltte hafif kuruma ve pullanma, kaşınma veya hafif kızarıklık. Seyrek ve daha ciddi yan etkiler: İlaçtaki bileşenlere karşı alerjik reaksiyonlar, şişlik, döküntü, şiddetli kaşıntı gibi. Temas dermatiti, ilaçla temas eden bölgede oluşan bir tür cilt iltihabı. Önemli uyarılar: Kremi gözünüze temas ettirmemeye özen gösterin. Kremi kullanmadan önce ve sonra ellerinizi iyice yıkayın. Eğer bağışıklık sisteminizde ciddi bir sorun varsa, örneğin A I D S veya kemik iliği nakli sonrası, tedavi için doktorunuza danışarak oral yolla alınan formları kullanmayı düşünebilirsiniz. İlaçta bulunan yardımcı maddelerden propilen glikol ve setosteril alkol, bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. İlaçla ilgili herhangi bir yan etki veya beklenmedik bir durumla karşılaşırsanız, en yakın hastanenin acil bölümüne başvurmanız veya doktorunuza danışmanız önemlidir.